Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Gürkan Altınçekiç'le birlikteyiz. Marbaş Menkul Değerler Satış Direktörü. Hakikaten kritik bir dönemden geçiyoruz. Herkesin böyle artık e, hakikaten bezdiği bir dönem. Beklemedeyiz. Gürkan Bey, son durum ne? Yani bu bekleyiş uzun sürer mi? Yoksa böyle bu fetret devri devam eder gider mi?
Ya orada haber akışlarını takip ediyor piyasa. Daha doğrusu haber akışlarının sonuçları merakla bekliyor diyelim. Merakla mı bekliyor artık, satışla mı bekliyor, o da tartışılır gerçi de. Ee, o nedenle hani biz e, geçen yayında da belirttiğimiz gibi on bin iki yüzlere doğru geri çekilmeye maalesef başladık. Yani hani bir on bin altı yüz elli yetmişte tut, on bin altı yüz elli tutmadı, on bin beş yüz yetmiş tutmadı, on bin dört yüzler hiç tutmadı. İşte bugün işte on bin üç yüzlerin altını test etmeye çalışıyoruz. Ee, on bin iki yüzlere doğru bir geri çekilme yaşayacağız gibi gözüküyor. Burada iki yüz otuz üç günlük bir ortalama var. Ee, iki yüz kırk dört günlük pardon. Bu yaklaşık olarak şeyden geçiyor. Siz söyleyin ismini. Ee, iki yüz otuz üçlük ya, çok pardon. Ee, on bin yüz elli seviyesinden geçiyor. Bir oraya bakacağız. Ee, onun en altı da hani bizim genelde döndüğümüz bir yer vardır. O bölgede dokuz bin dokuz seviyesi. Yani dokuz bin dokuz seviyesinin altında biz başka şeyleri tartışıyoruz Türkiye'de. Ee, ki geçen dönemde de biz Mart ayında da o ortalamanın altına kaymadık. Ee, ya bunlar tabii teknik e, hedefler, teknik seviyeler, düzeltme seviyeleri, onlar bunlara baktığımız zaman hepsinin bir sebebi var. E, bugün de devam ediyor. Klasik bir çarşamba yaşıyoruz bugün de. İşte e, yine yukarıda başladık Avrupa ile ve dün akşamki Amerika'nın verdiği tepkilerle beraber e, aşağıya doğru sıyrılıyoruz. Ama şunu kaçırmamak gerekiyor Hasan Bey. Dün akşam beni çok ilgilendiren bir haber akışı vardı. Yani benim çok önem verdiğim bir haber akışı vardı ki daha öncesinde de hatta ben bunu F E D yayınlarında da söylemiştim. Benim için faiz oranı, faiz indirim oranı önemli değil, piyasadan çekilen para miktarı önemli diye. E, dün Amerikan Merkez Bankası Başkanı e, Powell e, parasal daralmayı, işte ayda her ay yüz milyar dolar civarında bir para çekiyor Amerika. Bunu durdurmayı, bitirmeye karar verdiklerini belirtti. E, bu çok önemli bir haber. Neden çok önemli bir haber? Hemen bahsetmek isteyeyim. E, bahsetmek isterim. E, nokta, yedi nokta altı, yedi nokta beş civarında yedi nokta yedi trilyon beş yüz milyar, yedi trilyon altı yüz milyar dolar civarında Amerikan bilançosu duracak, küçültmesi duracak. E, bunun etkisi şu şekilde olacak. Her yüz milyar dolarlık e, para çekilmesi aslında bir trilyon dolarlık, yaklaşık olarak bir trilyon dolarlık kredi hacminin daralması demek bütün dünyada. E, son dönem içerisinde yaşanan e, diğer kaoslar, onlarla, bunlarla, şunlarla vesairelerle e, aslına baktığımız zaman hani son dönemdeki volatilitenin sebepleri de buna, bununla ilgili. E, bunun bitmesiyle beraber, bu parasal daralmanın bitmesiyle beraber e, piyasalar tekrardan özellikle e, endeksler tarafında çok rahatlayacaktır. Biz eğer kendi iç dinamiklerimizi bir şekilde çözümler ve halledebilirsek eğer, e, Diğer taraftan baktığımız zaman hani e, yurt dışında o kadar çok büyük para var ki Sami Bey, bize akmama ihtimali yok. Kendi, yani bizim burada sadece kendi iş dinamiklerimizi uygun bir hale getirmemiz. Jeopolitikten zaten hep bahsettik biliyorsunuz. Daha önceki dönemlerde de hep konuşuyorduk. E, Soğuk Savaş döneminden beri en şanslı dönemimizde yaşıyoruz jeopolitik açıdan diye. Bunu da kendi iş, e, dinamiklerimizle hallettiğimiz anda ben Türkiye'ye hem para akmasa da çok büyük bir paranın geleceğini düşünüyorum. E, zaten bu endeksler bazında da kendini çok hızlı bir şekilde hissettirecektir. E, burada açığa satışın da tabii bu endeksin aşağıya doğru kaymasının ve baskı olmasının sebepleri açığa satışın da çok yoğun bir şekilde yapılıyor olması. Bunu da e, gözden kaçırmamak lazım ama bunlar tabii e, aslında bir yerde de daha sonraki dönemler için e, baktığımız zaman da e, yukarı doğru ivmelenme etkisini gösterecek bize endeksler tarafında. E, bu süreç ne kadar daha devam edecek? Maalesef bir süre daha devam edecek. Yani orada e, önümüzdeki hafta işte biliyorsunuz faiz kararı var, artı işte C H P'nin davası vesaireler var. İşte onların neticelenmesini piyasa bir şekilde bekleyecek ve görecektir. İşte bu diğer işte Ankara Belediye Başkanı ile ilgili gelen açıklamaları da piyasa çok yakından takip ediyor. Hem burada bir Halkbank hikayemiz de var tabii. Halkbank'taki çözümlenme de endeks tarafında çok olumlu etkilere sebep olacak. Bunu da unutmamak lazım. Yani Halkbank'ın çözümleniyor olması, bilançolarını biz kurum olarak da çok iyi bekliyoruz bu arada. Onu da belirtmek isterim. Özellikle kamu bankalarının bilançolarının e, çok iyi gelmesini bekliyoruz. Beklenenden daha iyi bilançolar bekliyoruz. E, o şart, e, o çözümlenebilirse şöyle bir hafta on gün içerisinde endeksin yönünü değiştirici etki, değiştirici etkilerden bir tanesi de olacaktır diye bakmakta fayda var bence.
Zaten Halkbank'ta prensipte anlaşmaya varıldı ama rakam konusunda galiba şu an pazarlıklar devam ediyor.
Yani şu anda evet konuşulanlar e, prensipte anlaşmaya varıldı. Rakam ne diye bakacağız. Orada rakam hani rakamın afaki olması. Ya şimdi yüz elli, yüz milyar dolardan açtık, yüz milyon dolardan açtık. E, yukarısı ne isteyecek? Orta yolu bulalım. Yani bir pazarlık masası var tabii orada. E, düşükten başladık. yüz milyon dolar olacak mıdır? Ben çok zannetmiyorum ama üç yüz dört yüz milyon dolar da açıkçası hani e, yatırımcılar açısından e, en azından çok büyük bir e, sebebin ortadan kalkması için e, uygun bir fiyat gibi gözüküyor. Orada hemen bir size e, bir ufak bir detay da vermek istiyorum. Hani bu rakamlar iki milyar dolar, üç milyar dolar da havalarda uçuşuyor. Ben ona katılmıyorum. Şundan dolayı iki bin sekiz senesinde dünya krizine sokan iki tane büyük banka var. O, e, opsiyon, opsiyon hareketleriyle, manipülasyonlarla vesaireler. Bunlardan bir tanesi Citi, bir tanesi de Deutsche Bank. Bunların almış oldukları cezalar zaten dört yüz milyon dolarlar civarında. Yani bütün dünyayı krize sokan iki bankanın aldığı cezalar dört yüz milyon dolarlar civarında. Hani o iki milyar dolarla üç milyar dolarlar açıkçası gelirse o, o ayrı bir şey yani. Hani Halkbank'ı kapatın demek oluyor. Orada da başka bir senaryo konuşulur açıkçası.
Demek ki işte üç yüz dört yüz milyon dolarla ya da beş yüz milyon dolarla biz bu işten yırtarız gibi geliyor.
O civarda bir rakamla muhtemelen biz bu işi kapatırız gibi gözüküyor ama bunlar tabii ki benim bu yani rakamlara da e, atıfta bulunma sebeplerimi de biraz önce bahsettim zaten.
Önceki, önceki rakamlar, önceki bankalara yapılan alınan kararlar.
Önceki yani aynen, aynen, aynen.
Peki e, Gürkan Beyciğim, birkaç tane hisse sorayım size. İzleyicilerimizden de gelmiş. Tabii ki klasik bir Türk Hava Yolları ve e, Pegasus var. Havacılık.
Yani e, havacılık, yani havacılık ikisi de hayal kırıklığı benim için açıkçası. Yani çok büyük hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Yani pozisyonlanmaları vesaire hep üçüncü çeyrekler havacılığındır vesaire ama muhtemelen FAVÖK'leriyle ilgili bir sıkıntı var burada. Yani hani biz bilançolarda FAVÖK'lerle ilgili özellikle Pegasus tarafında e, bir e, olağan dışı bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor bilanço dönemi içerisinde. Rakamlar açıklandı işte Pegasus'un dün de rakamları açıklandı. Eylül ayı rakamları açıklandı. Geçen bir önceki seneye göre yüzde yirmi büyümüş yani. Yani az bir büyüme de değil yani, küçük bir büyüme değil. Aylık bazda yüzde yirmi biliyorsunuz. Ee, bir önceki senenin Eylül ayına göre. Ee, ama bunları tabii piyasa e, aşağıya doğru gelecekse ya e, çok yadırgamama, yani dikkate almıyor. Yani hani iyi haber, kötü haberleri en tepedeyken gidecekse yine dikkate almadığı gibi iyi haberleri de dipte aşağıya doğru kayacaksa dikkate almıyor açıkçası. Muhtemelen bilançoları, bilançolardan sonra biz bunları esasen fiyatlıyor olacağız. Ee, diğer onun haricinde baktığımız zaman diğer tarafta e, hava yolları için ben biraz daha iyimserim açıkçası. E, oradaki büyüme rakamları, Türk Hava Yolları'nın büyüme rakamları tabii ki Pegasus gibi değil. Çünkü ölçek olarak çok daha büyük. E, fakat hani buradaki işi tekrardan sadece e, hava taşımacılığı değil, kargo, hava kargo tarafı, tarafına da çevir, çevirdi, evirmeye çalıştığı için e, ben Türk Hava Yolları'nın orta uzun vadede daha da sert ayır, ayrışacağını düşünüyorum. Çarpanlar bazında baktığımız zaman, yurt dışı benzer şirketlere çarpanlar bazında baktığım zaman hala yüzde kırk, yüzde elli civarında, hatta Pegasus'ta biraz daha fazla bir iskonto var. E, o nedenle de hani aslında havacılık burada gerçekten hani e, paramız varsa burada artık rahatlıkla gözümüz kap- gözü kapalı toplanacağımız e, sektörlerden bir tanesi bence.
Peki bir otomotiv sektörü diyelim o zaman. Mesela Froto sorulmuş yine aynı şekilde.
Ya Ford Otosan yüz yirmili rakamları gördükten sonra bir düzeltme sürecine girdi. Bir, bir miktar aşağıya düştü. Endeksle beraber aşağıya geldi daha doğrusu. Ama Ford Otosan'ın bir Romanya fabrikası var. O zaten dillere destan. Ee, önümüzdeki dönem içerisinde de yine e, Romanya fabrikasından çok fazla destek almasını bekliyorum Ford Otosan'ın. Ford Otosan'ın şöyle bir özelliği var. Temettüyü düzenli olarak dağıtan bir şirket. Bunun sebepleri de hem Koç ailesinin hem de Ford'un, Amerikan Ford'un e, düzenli olarak kardan transfer yapmaları. E, bu da tabii ki doğal olarak da e, hisse yatırımcısına da çok büyük fayda sağlıyor. E, o nedenle zaten bir şekilde ayrışıyor. Ford Otosan bu yani bu kadar işte otomotivde Çinlerin etkisi vesaire osu busu desek de ciddi anlamda başarılı operasyonlar gerçekleştiriyor. Ben önümüzdeki dönemde yine Ford'dan sağlam bir bilançoyla beraber çok sıkı bir hareket bekliyorum açıkçası.
Peki Tüpraş'ı sormuş izleyicilerimiz. Ne söylersiniz?
E, rafineri marjları tarafında bir sıkıntı yok orada. En son temettüden sonra bir düzeltme yapıyor. Yani kendi düzeltmesini yapıyor aslında baktığımız zaman. Ben orada rafineri marjının bu şekilde gitmesini, e, gittiği sürece kısa vadede açıkçası yüz elli yüz altmışlı seviyelere doğru çekilirse özellikle çok güzel alım fırsatı olarak e, bakar, düşünürüm, bakar ve ona göre de hareket ederim.
Peki Amerika Birleşik Devletleri hisseleri, şimdi öyle bir haber var ki e, Türkiye'den hem yurt dışında mesela Dubai'de, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde konut yatırım yapanlar var, yurt dışına gidenler var. Bir de yurt dışı borsalarına artık gidenler var. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya çok çok normal Sami Bey. Benim de kendi yatırımlarım var yurt dışında.
Kâr neredeyse oraya gidersiniz.
A- aynen aynen. Yani para neredeyse oraya gidersiniz. Hatta şöyle çok basit bir örnek vereceğim. Takip ettiğim e, sektör diyeceğim. Yani hani hisse ismi vermeden orada sektör diyeceğim. E, son bir ayda e, neredeyse iki buçuk katına çıktı. Neredeyse iki buçuk katına çıktı. Yani takip ettiğim sektör de bu arada şey quantum computing, yani kuantum bilgisayarları sektörü. Oraya e, zaten yatırımcılar da bakarlarsa görürler e, Nasdaq'taki quantum computing şirketlerinin son bir, bir buçuk aylık performanslarını. Şimdi böyle getirilerin olduğu yerde ne işin var Sami Bey Türkiye borsasında? Yani biz burada her gün eziyet çekiyoruz. Yani hani hakikaten kendime oturuyorum Çin işkencesi gibi böyle her damla damla böyle her gün başımıza damla damlatılıyor gibi. Ee, e, e, hisse tarafına bakıyoruz, endeks tarafına bakıyoruz. E, yatırımcılar da doğal olarak, haklı olarak getirinin olduğu yere geçiyorlar. Altına geçiyorlar, gümüşe geçiyorlar. E, diğer taraftan da işte e, sizin de söylediğiniz gibi yurt dışı borsalarına ya da Dubai'deki konut alımı, yani orası da e, yine çevremdeki müşterilerimden biliyorum, çok cazip geliyor insanlara. E, ama burada şöyle bir şey de var. E, herkesin yaptığını yaparak belli bir yerden sonra para kazanamıyorsunuz. Doğru zamanda çıkmakta büyük fayda var. Yani altın ve gümüş için de aynı şey geçerli. E, elli iki dolar, elli, pardon elli beş dolarlara kadar gelen bir gümüş var. E, aynı şekilde e, baktığımız zaman e, dört bin iki yüzler, işte yayına girmeden önce baktım yine rekorlar kırıyordu. dört bin iki yüz dolarlara kadar çıkmış bir altın var. Hatırlarsanız ben üç bin dört yüz doların üzerinde farklı bir dünya ve hızlı bir şekilde dört bin yedi yüz dolara görürüz demiştim. Arada zaten duraksız bir şekilde devam ediyoruz. dört bin yedi yüzlü seviyeler muhtemelen bizim tekrardan konsolide olacağımız seviyeler gibi gözüküyor. Hani buradan dört bin iki yüzden dört bin yedi yüze gittiğimiz bölgede de aslında baktığım zaman yaklaşık böyle bir yüzde yedi sekizlik bir marj var. Hani biraz temkinli olmakta fayda var. Oraya geldiğimiz zaman satış yapamazsak çünkü onun düzeltmesi yüzde otuzlar seviyesinde olacaktır. O nedenle birazcık dikkat etmekte bence fayda var diye düşünüyorum Sami Bey.
Yani herkesin çok fazla konuştuğu bir dönemde aslında yavaş yavaş çıkma vakti gelmiştir diyebilir miyiz?
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Peki o zaman peki yükselişi ne kadar görüyorsunuz?
Kesinlikle.
Daha hani böyle bir gümüşte özellikle biraz daha.
Ya benim altın tarafında dört bin yedi yüz, gümüş tarafında yüz dolarlık hedefli seviyeler var ama gümüşün e, orta ve uzun vadede kesinlikle biriktirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ben bundan beş sene sonra gümüşün muhtemelen sekiz yüz dokuz yüz dolarlarını sizinle burada tartışıyor olabiliriz. Yani beş altı sene sonra.
Bir de Eczacıbaşı, Eczacıbaşı ilacı sorayım sana. Arkadaşlarımız
Eczacıbaşı ilaç, ilaç marjları ile ilgili olarak dün çok fazla haber akışı vardı. İlaç marjlarının tekrardan düzenlenmesi, FAVÖK'ler üzerindeki baskısı vesairesi bahsediliyordu. Gerçi Eczacı ilaç geçtiğimiz dönemler içerisinde kırk liradan seksen liralara doğru bir hareket yaptı. Ee, bir düzeltmesini yaşayacağız. Ee, o düzeltmeden sonrasını tekrardan bakarız.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Gürkan Bey gördüğünüz gibi lafı evirmiyor, çevirmiyor. Neyse o. Kitabın ortasından konuşuyor. Öyledir zaten. Tecrübe konuşuyor arkadaşlar. Boru değil yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.